Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. LGS İnkılap Tarihi deneme kampımızın 13. ve son günündeyiz. Tıpkı LGS denemelerinin 3.sünü çözeceğiz. Final denememizi yapmış olacağız ve gerçekten çok benzer sorularla LGS çalışmalarımızı burada tamamlamış olacağız. Bugün Cuma günü. Cuma günü hürmetine sizlere de çok güzel dualar etmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, Rabbim gireceğiniz olan LGS sınavında alnınızın akıyla ve emeğinizin karşılığını almış bir şekilde çıkmanızı nasip eylesin. Ben elimden geldiği kadar sizlere bu süreçte destek olmaya, yardımcı olmaya çalıştım. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Son videolarımızı da yayınlayarak sizleri LGS'ye uğurlayacağız. İnşallah sizler de çok güzel sonuçlarla geleceksiniz ve bizlere sevinçlerinizi, mutluluklarınızı anlatacaksınız. O günü çok dört gözle ve heyecanla beklediğimi söyleyebilirim. Bundan sonra gelecek tüm videolardan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Hadi hiç vakit kaybetmeyelim ve final denememize başlayalım. Soruları hazırlayan Metin Özdamarlar hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklamada var. Mutlaka ziyaret etmelisiniz. Hadi bakalım denememizin ilk sorusuyla başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada bizlere Osmanlı Devleti'nin Fransız İhtilali sonrası ortaya çıkan düşüncelerin hangilerinden olumsuz etkilendiği söylenebilir sorulmuş. 1789 yılında Fransız İhtilali'nin sonuçlarından en fazla etkilenen devletlerden biri Osmanlı oldu. Sırplar, Rumlar, Bulgarlar, Rumenler, Karadağlılar, Arnavutlar gibi Osmanlı topraklarında yaşayan milletler ayaklandı. Bu milletler Avrupalı devletlerin de yardımıyla bağımsızlıklarını kazanarak Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılın başlarından itibaren dağılma sürecine girmesine yol açtılar. Şimdi Fransız İhtilali'nin sonuçlarını bir hatırlayalım arkadaşlar. Eşitlik, adalet, milliyetçilik gibi sonuçları vardı. Ve burada en önemlilerinden bir tanesi de demokrasi gibi sonuçlarıydı. Şimdi burada bana ne vurguladı? Dedi ki Osmanlı Devleti'nin içinde yaşayan Sırp, Rum, Bulgar yani azınlıklar devletten ayrıldılar dedi. O zaman milliyetçilik devreye girmiş oluyor. Olumsuzluğu yaşatan bize milliyetçilik duygusu. Şimdi buradan baktığımızda eşitlik ve adalet olsaydı devletten ayrılıp ayaklanma çıkarırlar mıydı? Ayaklanma çıkarıp ayrılırlar mıydı? Hayır. O yüzden bunları alamayız. Burada Osmanlı'yı olumsuz etkileyen milliyetçilik duygusudur. Cevabımız da yalnız 3'ün olduğu A şıkkıdır diyoruz. Denemenin ikinci sorusuna geldiğimizde bizlere diyor ki metinde aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmektedir? Türk milleti öz yurdunun istila edildiğini, mal, can ve namusunun tehlikeye düştüğünü görünce, hele işgalcinin Yunanlar olduğunu anlayınca çılgına döndü. Büyük bir üzüntü duydu ve çektiği sıkıntıyı ve yorgunluğu hiçe sayarak kutsal saydığı şeyleri korumanın çarelerini aradı.
Bunun sonucudur ki silahlı veya silahsız birçok insan kendinden biraz daha iyi düşünebilenin peşine takılmakta tereddüt etmedi. Yine bu sebepledir ki bunların lideri bazen bir komutan, bazen de okuma yazması bile bulunmayan bir kişi oldu. Vatanın kurtulması için fikir birliğine varan bu insanlar balta dahil buldukları her türlü silah ile düşmanın modern orduları karşısına çıkmakta bir an bile duraksama göstermediler demiş metinde. Şimdi baktığımda neyden bahsediliyor? Yukarıda seçme, seçilme, oy kullanma bunlardan bahsedilmedi ki. 23 Nisan'dan bahsetmedi ki BMM'nin açılması diyeyim. Tekalifi milli emirleri neydi arkadaşlar? Ordumuzun eksikleri vardı. Eksikleri karşılamak için Mustafa Kemal emir yayınlamıştı. Silah, cephane, kıyafet, gıda bunları götürüp veriyorduk. Yukarıda bunlardan da bahsetmedi. Temsil heyeti neydi arkadaşlar? Temsil heyeti Erzurum Kongresi'nde kurulan, vatanın kurtuluşunu temsil eden 9-10 kişilik, daha sonra Sivas'ta 15-16 kişilik oluşan bir gruptu. Onlardan da bahsetmedi. Yukarıda bence Kuvayi Milliye'den bahsetti. Nereden anlıyorum biliyor musunuz? Bakın, silahlı silahsız birçok insan bazen bir komutanın etrafında, bazen de okuma yazması olmayan bir kişinin etrafında bile birleşmişler ve balta dahil buldukları silahlarla düşmanın karşısına çıkmışlar. Bu da düzensiz bir orduyu gösteriyor ki bana. Düzensiz bölgesel ordu, ihtiyaçlarını halkın karşıladığı ordu neydi? Kuvayi Milliye'ydi. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Denemenin 3. sorusuna geldiğimizde metin değerlendirildiğinde Türk halkının işgaller karşısında tutumlarından hangilerini benimsediği söylenebilir? Bakın, Türk halkının tutumları çok nettir. Türk halkı bağımsızlık ister. Türk halkı mücadelecidir. Türk halkı vatanını asla teslim etmez düşmana. Türkler padişahın buyruklarına uymaktan vazgeçtiler. Bakın dikkat edin, padişah bir emir veriyor, Türkler buna uymuyor. Mustafa Kemal'e her yerden yardım yağmaya başladı. Anadolu duygusal olduğu kadar içten gerçek bir halk ayaklanmasına tanık oldu. Her yaştan binlerce kadın ve erkek meclis hükümetinin emrini yerine getirmek için Ankara'ya geldi. Erkekler kurulmakta olan orduya katılıyor, köylü kadınlar cephane taşıyor, hali vakti yerinde aile kızları yaralılara bakıyor ya da elbise dikiyordu. İstanbul Meclisi'nin tutuklanmaktan kurtulan milletvekilleri, her rütbeden subaylar, memurlar, öğrenciler, mühendis ve doktorlar İngiliz hatlarını gizlice aşarak Ankara'ya geliyor. Zengin fakir herkes vatan hizmetine koşuyordu. Şimdi padişah bir şey emretmiş ama Türk milleti bunu yapmıyor. O zaman padişah resmen düşmana diyor ki siz teslim olun. Türk milleti de teslim olmak istemeyip mücadeleye başlıyor belli ki. Nereden anlıyorum? Orduya katılıyor, cephane taşıyor, Ankara'ya geliyorlar. Herkes vatanın hizmetine koşuyor.
Demek ki Türk halkı burada çaresiz ve teslimiyetçi değil. Çaresizlik ve teslimiyetçilik sevgili arkadaşlar Osmanlı hükümetinin duruma karşı tutumudur. Osmanlı hükümeti düşmana karşı çaresiz kalmıştır, teslim olmuştur. Bunlar Osmanlı tutumlarıdır. O yüzden şıklarda 2 ve 3 olanları elersek zaten Türk milletinin tutumu olarak milliyetçilik ve vatanseverlik tutumlarını görebilirsiniz. Cevabımız da B şıkkı olacaktır. Şimdi vatanını seven kişi zaten vatan hizmetine koşar. 4 numarayı buradan aldım. Milliyetçilik ne alaka diyebilirsiniz. Hemen açıklamak istiyorum. Milliyetçilik hocam Fransız İhtilali'nden sonra yayılan o isyan değil miydi? Arkadaşlar buradaki milliyetçilik vatanı sevmek anlamında kullanılan Türkçülük gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bunu öyle yorumlayacaksınız ve 1 ve 4'ü alacaksınız. Dördüncü soruya geldiğimde, dördüncü soruda metin değerlendirildiğinde Doğu cephesinde kazanılan zafer için hangileri söylenebilir? Bu zafer ile milli mücadelenin ve İstiklal Harbi'nin bir cephesi kapanmış, Anadolu İhtilali'nin de 1920 yılı ortalarında geçirdiği tehlikelerden sonra prestiji artmış oluyordu. Prestij, söz sahipliği ve hani ne demektir? Nasıl diyelim? Saygı, saygınlığı artmıştır. Asıl harbi batıda yapacak olan Türk ordusu artık arkası emin bir şekilde dövüşecek ve doğudaki birliklerin bir kısmı batı cephesine nakledilecekti. Bak burası da önemli. Bunlardan başka Ruslardan gelecek yardımlar için yol açılmış bulunuyordu dedi. Peki bakalım Doğu cephesindeki zafer için neleri söyleyebiliriz? 1. Milli mücadelenin cephe sayısı azalmış mıdır? Ne dedi? İstiklal Harbi'nin bir cephesi kapanmış dedi. Azalmıştır. Bir numara söylenir. Söylenmeyen hani bir olacak ya şıklarımda. Bursa gitti. Denizli gitti. Şimdi geliyorum diğerlerine. Doğu sınırları kesin olarak çizilmiştir. Doğu sınırının kesin olarak çizilmesi için benim şunu görmem lazım. Kars Antlaşması'nı görmem lazım. Doğu sınırı son halini aldı demesi lazım. Daha da değişmedi. Ben bunlarla ilgili bir şey görmedim ki. Tamam Doğu ile ilgili bir şeyler oluyor ama son halini almadı ki kesin olarak çizilsin. O yüzden 2 numara yanlıştır. Adana'da 2 var. Bu da gider. Emin olalım 3 ve 4'e bakarak. Batı cephesine destek sağlanmış mıdır? Bak doğudaki birliklerin bir kısmı nereye gönderildi dedi? Batıya gönderildi dedi. O zaman 3 numarayı kesin alırım. Büyük Millet Meclisi'nin saygınlığı artmış mıdır? Anadolu ihtilalinin de prestiji artmış bulunuyordu dedi. Yani saygınlığı, Anadolu ihtilali dediği de zaten TBMM oluyor. Dolayısıyla 1, 3, 4 doğrudur. Cevap da C şıkkıdır sevgili gençler. Peki geldik denememizin 5. sorusuna. Konuşma değerlendirildiğinde Mustafa Kemal'in savunduğu eğitim programının özellikleri arasında hangisi sayılamaz? Şimdiye kadar takip edilen tahsil ve terbiye usullerimizin milletimizin gerilemesinde en önemli etken olduğu kanaatindeyim. Bak Mustafa Kemal bizim gerilememizdeki etken olarak neyi görüyor? Şimdiye kadar takip edilen eğitim politikalarını, yani eski eğitimin bizi gerilettiğini söylüyor.
Onun için bir terbiye programından bahsederken eski devrin hurafelerinden, doğuştan sahip olduğumuz özelliklerimizle hiç alakası olmayan fikirlerden, doğu ve batıdan gelen bütün tesirlerden uzak, ahlak ve tarihimize uygun bir kültürü kastediyorum. Çünkü dehamızın tam gelişmesi böyle bir kültürle olabilir. Herhangi bir yabancı kültür şimdiye kadar takip edilen yabancı kültürlerin sebep olduğu yıkımı tekrar ettirebilir. Kültür temelle uyumludur. O da o temelde milletin ahlakıdır. Peki şimdi baktığımızda aslında vurguladığı şey şu. Bizim kurtulmamız gereken şey 1. Eski devrin hurafeleri. 2. Doğuştan sahip olduğumuz özelliklerle hiç ilgisi olmayan fikirler. 3. Doğudan ve batıdan gelen tesirlerden uzak bir kültür. Ve 4. Tarihimize uygun bir eğitim olmalı. Bak 4 tane önlem diyor. Bunun için biz burada eski devrin şeylerini yıkacaksak çağdaş olacağız. Demek ki modernleşmek gerekiyor. Burada diyor ki tarihimize, ahlak ve tarihimize uygun bir kültür. Buradan da milli olduğunu alırız. C şıkkını şuradan eşleştirebiliriz. Özgün, yani bize ait olmalı. Tarihimize, kültürümüze uygun, aynı yerden Denizli'yi de eşleştirebiliriz. Ama bağnaz olmaz arkadaşlar. Çünkü bağnaz geri kafalı, eskiye uygun hareket eden demektir. Zaten bunu eleştiriyor Mustafa Kemal. O yüzden eğitim sistemimiz bağnaz olamaz. Kurtulmamız gereken şey bağnazlıktır. Geldik denemenin 6. sorusuna. Bu durum Osmanlı Devleti'nin hangi alanda yok sayıldığını gösterir? Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda Boğazlar ve İstanbul'un yönetimi nereye bırakılmıştır? TBMM'ye. Sevgili arkadaşlar, normalde Boğazlar ve İstanbul Osmanlı Devleti'nin toprağıydı ya, hatta İstanbul Osmanlı'nın başkentiydi. İtilaf devletleri tutup bu anlaşmayla İstanbul'u, Osmanlı'nın başkentini TBMM'ye veriyorsa bu Osmanlı Devleti'nin hukuken, yani anlaşma masasında yok sayılması demektir. Bunun kültürel, askeri ya da iktisadi yok olmakla herhangi bir alakası yoktur. Peki Osmanlı'nın yok oluş yerlerini sayalım arkadaşlar. Osmanlı'nın yok oluşu diyelim. Şöyle bir başlık atalım. Onlara da ben sizlere burada hatırlatmış olayım. Hem konunun üzerinde, sorunun üzerinde tekrar edelim. Osmanlı'nın fiilen sona ermesi Mondros Ateşkes Antlaşması'yla, çünkü düşman topraklarımızı işgale başlıyor. Osmanlı teslim oluyor. Fiilen bitmiştir. Hukuken'e geliyorum. Hukuken normalde başkenti olan İstanbul'u bu anlaşmayla, biraz önceki cevabımız olan Mudanya Ateşkesi ile TBMM'ye veriyorsa Osmanlı hukuken sona ermiştir. Geliyorum resmene. Osmanlı'nın tamamen sona ermesi ise padişahlık sisteminin kaldırılmasıdır. Yani saltanatın kaldırılmasıyla da bu sistem sona ermiştir diyoruz.
Geldik 7. sorumuza. Buna göre devletçilik devlete alanların hangilerinde görevler yüklemektedir? Devletçilik ilkesi devlete iktisadi kalkınmanın yanı sıra adaletin ve güvenliğin sağlanması, okulların ve üniversitelerin, hastanelerin, spor tesislerinin açılması, bilim ve sanatın teşvik edilmesi gibi konularda da sorumluluk yüklenmektedir. Şimdi bak, iktisadi kalkınmayı zaten görev olarak yüklüyorsa kesinlikle ekonomi vardır. Devletçiliğin olayı zaten buydu. Ama sadece bunun olmadığını söyledi. Adalet, güvenlik, okul, üniversite, hastane, spor tesisi, bilim, sanat bunları da devlet yapar dedi. Yani kısaca devlet sosyal ve kültürel yönden de işe el atmalı dedi. O yüzden devletçiliği sadece ekonomik bir şey olarak kodlamayın. Evet, daha çok ekonomiktir ama bunlar da vardır. Cevabımız 3'üdür Denizli diyebiliriz. 8. soruya geldik arkadaşlar. Verilen gelişmelerin aşağıdaki Atatürk ilkelerinin hangisi doğrultusunda yapıldığı söylenemez. Ülkemizde soyadı eksikliğinden kaynaklanan sorunlar 21 Haziran 1934'te çıkarılan Soyadı Kanunu ile giderildi. Kanuna göre her Türk vatandaşı öz adından başka ailesiyle ortak olmak üzere bir soyadı alacaktı. Soyadı Türkçe sözcükler arasından seçilecek, rütbe, makam, yabancı ırk ve millet içeren tanımlamalar içermeyecekti. Ayrıca soyadının ahlaka aykırı ve gülünç olmamasına dikkat edilecekti. Soyadı kanunun kabulünü izleyen günlerde çağdaş Batı ülkelerinde olduğu gibi ülkemizdeki herkes bir soyadı aldı. 26 Kasım 1934'te çıkarılan lakap ve unvanların kullanılmasına dair kanunla da, burası gereksiz oldu, şurayı silelim. Hemen devam ediyorum. Ağa, hacı, hoca, molla, beyefendi, hanımefendi, paşa gibi ünvanların resmi kullanımı yasaklandı dedi. Şimdi soyadı kanunu olan şeyleri gördünüz. Bir kere burada soyadları Türkçe olacaksa kesinlikle milliyetçilik yapılmıştır sevgili arkadaşlar. Çünkü Türkçeyi korumak amacındayız ya. Milli kültürümüzle ilgilidir. Dolayısıyla Bursa'yı alırsınız. Herkes eşit olacak. Çünkü rütbe, makam, mevki hiçbir şey olmayacak soyadlarında. Herkes eşit olacak. O zaman bu halkla ilgilidir. Halkçılık olur. Çünkü eşitlik halkçılığın anahtar kelimesidir. Bütünleyici ilkesidir. İnkılapçılık. Bak ne dedi? Çağdaş Batı ülkelerinde olduğu gibi biz de çağdaş olacağız demek ki soyad kullanarak. İnkılapçılık da buradan çıkar. Ancak dini bir şey olmadığı için, din ve devletin ayrılmasıyla alakalı bir şey olmadığı için laiklik söylenemez. Cevabımız da A şıkkıdır sevgili gençler. 9. soruya geldiğimizde aşağıdaki gelişmelerden hangisi Atatürk'ün sözü doğrultusunda değildir? Milletler savaşa engel olmak için silahlı karşı koymalarını ve parasal güçlerini saldıranlara karşı birleştirmekte kararsız kalmamalıdırlar. En çabuk, en etkili önlem beklenen bir saldırgana saldırının yarar getirmeyeceğini açıkça anlatacak uluslararası bir kuruluşun kurulmasıdır.
Yani diyor ki savaşa engel olmak için barış yolu tercih edilmeli. Bunu da kim yapmalıdır? Uluslararası bir kuruluş yapmalıdır. Uluslararası kavramı neydi arkadaşlar? Ülkeler arası demekti. Yani dünyayı ilgilendiren birkaç devletin bir araya gelmesidir. Milletler Cemiyeti'ne üye olunması. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olması tam olarak bu cümlelere uygundur. Çünkü bu cemiyet zaten dünya barışını sağlamak için dünya devletleri tarafından kuruldu. Bakın uluslararasıdır. Sadabat Paktı neydi bu? Hatırlayın. Almanya ve İtalya'nın yayılmacılığına karşı Türkiye, Afganistan, İran, Irak'ın birleşip biz birbirimize saldırmayacağız demesiydi. Bir uluslararası kuruluştur. Bu da olur. Balkan Antantı 1934'te İtalya'nın yayılmacılığına karşı Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya'nın biz birbirimize saldırmayacağız dediği uluslararası bir kuruluştur. Ama Hatay'ın ülkemize katılması uluslararası bir kuruluşla alakası olmayan bir durumdur, bir olaydır. O yüzden sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır. Bunu şöyle yorumlayabilirsiniz. Bu ulusal, bizi ilgilendiren bir durumdur. Dolayısıyla cevap Denizli'dir. Denemenin 10. ve son sorusuna geldik. Paragrafa göre Atatürk'ün vefatı için hangisi söylenebilir? Dikkat edin, paragrafa göre dedi. Bizim burada mutlaka gitmemiz gereken yer metin. Atatürk'ün vefatından en fazla etkilenenler İngiltere ve Fransa'nın sömürgelerinde yaşayan insanlar oldu. Onun ölümü nedeniyle Hindistan'da dükkanlar kapatılırken meclis görüşmelerine ara verildi, yas ilan edildi. Aynı şekilde İran'da bir ay boyunca yas tutuldu. Bakın İran, Hindistan. Hindistan'dan Kuzey Afrika'ya kadar Müslümanların yaşadığı ülkelerde Atatürk adına mevlidler okutuldu. Pakistan Devleti'nin kurucusu Muhammed Ali Cinnah da Atatürk hakkında duygu ve düşüncelerini çağdaş İslam dünyasındaki en büyük Müslümandı ve kuşkusuz tüm İslam dünyası onun ölümüne derin yas tutacaktır sözleriyle ifade etti. Bakın Atatürk'ün ölümü Hindistan'da, İran'da, Pakistan'da, İngiltere ve Fransa'nın sömürgelerinde, Kuzey Afrika'da bile bu kadar yankı bulduysa demek ki Atatürk evrensel bir liderdir. Sadece ülke çapında değil, dünya için önemli bir liderdir. Şimdi cenazeye uluslararası katılım olmuş mudur? Şimdi metne baktığımda evet uluslararası tepkiler görüyorum ama cenazeye dünyadan katılım oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Adana yanlıştır. Birçok ülkede üzüntüyle karşılanmıştır. Bakın sayıyorum: Hindistan, İran, Kuzey Afrika bölgeleri ki Kuzey Afrika bir bölge ismidir. Orada çok fazla devlet var. Pakistan, bak 4-5 farklı yerden bahsetti. Dolayısıyla bu bilgi doğru gibi duruyor. Diğerlerine bakalım, emin olalım. Sadece ulusal düzeyde yankılar olmuştur. Bakın dünyanın çeşitli yerlerinden tepkiler gördünüz. Sadece ulusal diyemezsiniz. Sadece Türkiye'den tepki görmediniz.
Dünya basınında geniş yer bulmuştur. Şimdi tamam, dünyada yer bulduğunu görüyorum ama basın olabilmesi için benim ne görmem lazım? Gazete görmem lazım. Metne baktığımda gazetede yer aldığına dair herhangi bir bilgi görmedim. Denizli'yi de alamam. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Böylece sizlerle birlikte tıpkı LGS denemelerimizin üçüncüsünü de tamamlayıp final denememizi yapmış ve LGS ile alakalı deneme kampımızı, soru çözüm kampımızı tamamlamış oluyoruz. İnşallah sizler için bu 13 gün çok faydalı geçmiştir. Ben her gün bir tane video yayınlayarak sizlere sorular üzerinden hem konu tekrarı hem de soru çözüm mantığını detaylı bir şekilde A'dan Z'ye aktarmaya çalıştım. Umarım sizler için güzel bir anlatım olmuştur diyerek videomuzu tamamlamak istiyorum. Son günlerde yapmanız gerekenleri de bir videoyla, rehberlik motivasyon videosuyla açıklayacağım sevgili arkadaşlar. O yüzden o videoyu da kaçırmamak ve bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açarak Buğra hocanıza destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.